Jale Hanım'a bak ya. Tehdit mesajı atıyor bize. Ulan sen kimsin? Cesaret hapı yutmuş galiba.
Kim? Adamın var ya aklını alırım aklını. Özgür Bey bana bir yol ver. Onları var ya tokat delisi yaparım tokat.
Sen dur, sen dur. Sen karışma.
Dur dur, hat var galiba. Dur ben seni sonra ararım. Alo, buyurun.
Jale orada mı Jale?
Şale Hanım yok.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Ben Özgür.
Ben de Mertay, memnun oldum.
Ha, yanlış oldu galiba, pardon.
Yok kardeşim yok, yanlış numara değil. Şale Hanım galiba telefonunu bana yönlendirmiş.
Ha buyur, mevzu nedir? Bak kaşara bak.
Mevzunun kahramanı sensin kardeşim. Sen konuş hadi buyur.
Aslanım, siz bana bir sıkıntı vermeye mi çalışıyorsunuz ha? Bak o Şale'ye söyle, daha benim gibi bir delikanlı görmemiş. Onu var ya çok fena bozarım bak. Çok fena bozarım. Alo.
Alo, dinliyorum sizi.
Özgür Bey Allah aşkına bana bir verin. Alo telefon kaşarlı yapmayın oğlum.
Ya siz neredesiniz? Siz yerinizi söyleyin bana. Ben geleceğim ya ha. Neredesiniz siz? Ha? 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 Alo? Alo? Kapandı.
Abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates patates. Benim dayımın çocukları var ya mermiye kafa atıyorlar.
Allah belanı versin senin be.
Alo.
Sana demedim birader. Bir kaza oldu da ben sana sonra döneceğim. Döneceğim bir dakika.